Merhabalar arkadaşlar herkese. Şimdi ne yapıyoruz?
Benim aldığım şeyi yapıyoruz.
Şöyle bir şey almış. Onu yapacağız. Galiba böyle iki tane parça var. Galiba böyle yapılıyor. Nasıl yapılacağını bilmiyorum. <clears throat> Eymen sen ne yaptın? Eline.
Şunları takacağım.
İsterseniz... Aa, birleşmiyor galiba. Biraz zor galiba. Şunu ortasından geçirdik. Şöyle bantları da var camı. Yani cam için. Şöyle bantlar. Onları yapıştıracağız. İsterseniz göstereyim. Şöyle bant. Onu yapacağız. Değil mi Eymen? <clears throat> Eymen sen ne aldın eline?
Evet.
Biraz konuşsana sen de.
Şunları böyle takacağız.
Galiba öyle mi?
Hı hı, galiba.
Hiç de bilmiyorum. Eymen almış. O yüzden. Ben de yardım ediyorum. Bu bunun mu ki? Hayır, bu bunun Eymen, yanlış yaptım. Bak bununki orta. Küçük. Eymen sen de biraz konuş seyircilerle.
Ne yapıyorsun seyircim?
Eymen öyle değil. Şu an ben de şöyle elime aldım seni.
Sence ben de bunlardan al. Sen de.
<laughs> Eymen konuşuyor.
Sus lan. <laughs>
Eymen düzgün yap. <coughs> Eymen kırılır eşyaları.
Oh my God.
Hadi konuş seyircilerle.
Seyirciler. Biz şimdi yeni bir şey aldık ve şimdi kaydırakları takalım.
Adı ne? Adı ne? Adı ne?
Senin adın ne bakalım?
<laughs> Hayır hayır, bunun adı ne?
Seyircim.
Eymen bilir, ben bilmem. O yüzden. Bunun adı ne? Duda. O en son Eymen'cim.
Senin adın ne?
Eymen. Aa! Olmuyor. Heh, tamam, bunu da çıkartabildim. <clears throat> Bunu galiba buraya takılıyor.
Evet. Tamam.
Evet. Bakın şöyle.
Şunu bir alalım.
Şöyle şeye. Şurada merdivenleri varmış. Bakın. Şurada merdivenler. Bir dakika, şurada bir şey buldum ben. Bu nereye giriliyor? Aa, bu da böyle. Şurada şeye baktım. Burada var. Şu iki yer. Takıyorum. Takıyorum ve taktım. Bir dakika Eymen. Senin buraların altında bir şey var.
Şurada da böyle bir şey buldum.
Arabalar poşette kalmıştı.
Helikopter galiba.
Onları getireyim.
Helikopter galiba buraya geliyor. Ama onları en sona yapacağız. Hemen bir şey arıyor. Bakın şurada önünde. Aa, burada arabalar da var. Bu nerede? Dur, bu da bu mu?
Hı hı.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. O da itfaiyeninmiş ama en sona. Şimdi bunun nereye takılacak? Sizin önünüzde göstermek istiyorum. Galiba böyle takılacak değil mi Eymen?
Hı hı.
Ha, böyle. Böyle takılıyormuş. Eymen sen ne? Eymen bunlar nereye takılacak?
Onlar da oraya takılacak.
Buraya. Şöyle ışık gösteriyor. Şöyle. Şu da galiba böyle.
O da şuraya. Şuna ben bir takalım.
Oraya mı?
Hı hı.
Aha, Eymen çok iyi, acayip bir şey buldu.
Ama şuraya bu. Bu da.
Evet, bu da böyle. Takılmadı biraz.
Şundan, şundan, şuraya.
Ha, takıldık. Bu da böyle mi? Yok yok, bu Eymen şöyle.
Şunu şöyle.
Böyle. Böyle böyle. <laughs> En sonunda bulduk. Bu da böyle. Bu da böyle. Bunu şöyle koysak. Bunu da şöyle koysak. Yok. Bu da böyle. Yok Eymen. Şu ışıkları da koyduk. Bir dakika, onları takalım. Eymen takmış kendisi. Nereye koyulacak bu? Bu da galiba böyle mi? Ama bu böyle gitse daha uzun olmaz mı?
Bunu böyle takılsın.
Bununki böyle uzun olsa.
Onu dur, bir şey daha var.
Dur bir dakika. Aa, çıkmıyor.
Onda bir şey daha var.
Durun. Eymen yine bir şeyleri bulmaya gitti. Oh, çıkarttım sonunda. Şu uzun. Bu mu sizce bu mu? Tabii ki de bu. Bunu takacağım.
Bu böyle olacak. Şunu takacağım.
Eymen galiba bu böyle. Eymen bak. Bu böyle mi?
Oraya olmaz ki.
Niye o zaman bu? Aa, böyleymiş. <clears throat>
Onu şöyle getireceğim, takacağım buraya.
Yo, bununki uzun. O zaman uzun olacak. Bak.
Oraya sığmaz ki.
O zaman galiba buraya o zaman.
Bu böyle olacak. Bu buraya takılacak.
Ay, şununki de şöyle girilecek.
Biz böyle bir şey yaptık ama.
<laughs> Hemen. Yapboz gibi parçaları var. Bu nereye?
Onu ben bunu sana söyleyeyim. Buradan böyle geç. İçin park etmek için.
Bu ne?
O da öyle bir şey.
Eymen şu an attı Eymen. Tamam, bu böyleyse buraya da hiçbir şey girilmeyecek mi? Eymen bence bu buranın değil.
Bak bu.
Buradan da vardır bence.
Oraya sığmaz, oraya sığmaz. Böyle bu.
Buradan da böyle. Bu parça nerede Eymen?
O da parça bura.
Vallahi değişik bir şey yaptık. Eymen bence o şöyle gidiyor da. Ben birazcık anlamadım. Eymen bu böyle değil.
Yaptık arkadaşlar.
Bu bence böyle.
Ama sığmıyor içine.
Yo bak böyle. Bakın aa, burada bir şey bulduk. Burada bir şey bulduk. Burada bir şey. Bununla ilgili olabilir. Evet, bununla ilgiliymiş. Eymen.
Arkadaşlar özür dilerim.
Oh, şöyle şey dönmeli. Bir şey varmış. Şu an daha süremiz yetiyor. Hiç merak etmeyin, izleyebileceksiniz. Şurada da şöyle bir şey.
Onu oraya takmıyoruz. Onu oraya takmıyoruz.
O neyi?
Böyle takılacak.
<laughs> Öyle mi takılacak? Ay, bunun iki tane şeyi var. Vallahi hiçbir şey anlamadım bundan. Dur bir dakika. Şunu düzeltelim.
Ve ben onu biliyorum nereye takılacak.
Nereye? Dur bir dakika.
Belki.
Bu buraya.
Onu buraya tak. Onu buraya takacağım.
Bu buranın oluyor.
Şu beyaz yer de şu.
Aa, kırıldı.
Neresi?
Bu kırıldı.
Nerede?
Dermişim.
Arkadaşlar benim kusuruma bakmayın.
Benim kusuruma bakmayın. Senin bir sürü kusurun var. Bu nereye Eymen?
O buraya. Böyle takılacak o.
Bu da böyle.
Böyle. Böyle kap. Burası böyle açılıyor.
Bir dakika Eymen, şurada bir şey.
Böyle.
Aa, arka. Aa. Eymen yanlış yaptık şunu.
Nasıl?
Aa, tamamen bozdum. Bak şunu şöyle götüreceğiz. Eymen. <laughs> Boş ver ya diyor. Şu an. Evet. Şöyle. Tamam.
Bunlarcığım şunu bir şuradan.
Arkadaşlar size göstereyim. Son hali şöyle. Şurada da bir sürü tam 6 tane araba varmış. Mesela şununki.
Bu en güçlüleri.
Bu en güçlüleri.
Şu galiba buranın. Bakın arkadaşlar.
Ama şöyle
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Şuradan şöyle merdivenden birileri çıkabiliyor şöyle. Şuradan ise böyle araba çıkıyor desek. Şöyle de geçiyor desek. Buradan da böyle desek. Böyle çıkıyor. Şöyle de gider. Şöyle arkadaşlar arkadan girse girse girse. Anam elim sıkışmasın. Elim sıkışmasını istemiyorum ve böyle. Ya da arkadaşlar şuradan şöyle gitti ya. Direkt buradan da kayabilir. Eymen bir şey yapıyor. Eymen onu nereden buldun? Nereden?
yapıştırma.
Ha?
Arabada yapıştırmıştım.
Eymen yapıştırmış yine bir şeyler.
Yapıştırmasını da getireyim.
Neyse.
Yapıştırması orada.
Arkadaşlar şimdilik şeyin sonuna geldik. Görüşürüz. Diğer videomuzda da.